Geldi uğursuz.
Allah aşkına benim yanımda bir şey söyleme.
Gidiyor musunuz?
Gideyim.
Hay Allah, ancak gelebildim, kusura bakmayın.
Rica ederim. Bak işine.
Güle güle Nuniş'cim. Yine gel.
Tamam canım. İyi bak kendine. Hiçbir şey için üzme kendini. Olan sana olur sonra.
Biliyorum biliyorum. Kötülere bir şey olmuyor.
Güle güle, yine bekleriz.
İnşallah.
Güle güle.
İlacınızı getirdim. Ne oldu? İlacınızı mutfağa koyuyorum.
Ne yapıyorsun?
Kumaş aldım çocuklar için. Ölçü alıyorum.
Şimdi söylesem bir şey der. Allah korusun üstüme yürür mürür kala kalırım. Hele bir Tahsin gelsin. Yüzüne yüzüne söyleyeceğim her şeyi. Kime almış gelmiş öğrensin. İpliği pazara çıksın nursuzun.
Fikret Hanım'dan nefret ediyorum. O bu evden bir an önce gitsin istiyorum. O kadını babamın yanında görmeye dayanamıyorum. Annemin yatağında. Bu evden bir an önce gitmek istiyorum. Okul umurumda bile değil. G'yi çok seviyorum. Beni bir an önce alıp götürmesini istiyorum. Uzağa, çok uzağa.
Ne yapıyorsun sen?
Ölçü alıyorum. Çocuklara yeni örtü dikeceğim de.
Sesin çıkmayınca sinsi sinsi ne yapıyor dedim.
Ne yapıyorsun?
Sataşmayın birbirinize, bitirin ödevlerinizi hadi.
Ya ne yapıyorsun? Caner yapma.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir dakika. Biraz konuşalım mı?
Ne konuşacağız?
Günün nasıl geçti? Okul nasıldı?
Ne oldu ki?
Seni gördüm bugün Deniz. Okula gitmemiştin. Yanında bir adam vardı.
Ne olacak? Olamaz mı? Okuldan arkadaşım.
Yanındaki okuldan arkadaşın olamayacak kadar senden büyüktü.
Hiç de bile.
16 yaşındasın Deniz. Yaşıtlarınla arkadaşlık etmen lazım.
Seni ilgilendirmez.
Aklını başına topla. Doğru bir şey değil bu.
Karışma bana.
Eğer baban duyarsa...
Ne oluyor?
Yok bir şey.
Ne çekiştirip duruyorsun çocuğu?
Bir şey yok babaanne ya, öf.
Sana soruyorum, ne oluyor?
Bir şey yok. Konuştuk öyle.
Baksana şuna. Arkasını dönüyor. Vay. Vay. Oo, baksana.
Ne oluyor?
Asıl ben sana soruyorum. Ne istiyor bu senden?
Bir şey istediği yok.
Bana bak söyle. Canını sıkıyorsa babana anlatalım güzel güzel.
Ay yok bir şey babaanne ya. Sen de. Nereden çıkarıyorsun?
Bütün gün senin odandaydı. Eşyalarını karıştırırken gördüm, haberin olsun.
Nereye karıştırdı?
Bilmiyorum işte. Sinsi sinsi bir haltlar etti, göremedim.
Tamam. Gizli bir şeyim yok.
Ben söyleyeyim de. Bana bak, samimi olma bununla sakın. Hoş geldin oğlum.
Hı. Hı. Ne haber?
İyiyiz.
Okul nasıl geçti?
İyiydi.
Hı.
Bir sürü ödev verdiler.
Hepsini bitirdiler, merak etme.
Nasılsın kızım?
İyiyim babacığım.
Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Oğlum bir otur yüzünü göreyim.
Geliyorum anne, geliyorum.
Odamı karıştırmışsın. Günlüğümü okudun değil mi?
Evet okudum, tesadüfen.
Yalancı. Benim eşyalarımı karıştırdın.
Bana bak. Senin iyiliğin için söylüyorum. İyi ki okumuşum. Bunlar aramızda kalamaz Deniz. Babanın bilmesi lazım.
Hayır, lütfen. Lütfen.
Tarhana çorbası mı kokuyor?
Evet, sever misin?
Çok.
Hadi öyleyse sofraya. Hadi Deniz.